Biraz zor bir soru şu açıdan. Kafamda bunları toparlayıp da böyle kronolojik şekilde söylemem zor. Ama aklıma gelenleri paylaşayım ya da bildiklerimi paylaşayım. Tabii tüm artık moleküler biyoloji ve genetiğin ya da biyolojinin gelişimsel tıbbın beraberinde hangi hastalıkları tamamen çözdüğü ya da hangi hastalıklar aslında tamamen genetikle ya da moleküler biyolojiyle aydınlatıldı, o ayrımı bilmiyorum. Yani onun çok tarihsel, bilim tarihi bilinmesi lazım onu tamamen söyleyebilmek için. Ama şöyle diyebilirim. Benim aklıma gelebilecek moleküler biyolojinin ya da genetiğin ilintili olmadığı bir hastalık yok. Şöyle söyleyebilirim. Kanser, kalp hastalıkları, yani bugün dünyada yükü ağır olan, finansal olarak ya da kişiye verdiği acı açısından yükü ağır olan hastalıklardan, Alzheimer. Şu an bunların tamamen tedavisi var diyemiyoruz. Şu açıdan diyemiyoruz. Yani tıp biliminde bir şeyin tamamen tedavisi bulundu demek çok büyük bir kelime. Şu açıdan tedavi o hastalık yok olunca gerçekleşmiş oluyor. Şimdi kansere mesela tedavisi bulunmadı demek de haksızlık. Tamamen bulundu demek de fazla. Şimdi kanser tipleri var aslında savaşılması hala zor olan, fakat bazı kanser tipleri var, hani çözülebiliyor. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Mesela biz önce kanserin oluşumunda hangi moleküllerin hücreyi etkilediğini bulduk. Bu moleküler biyoloji bilimi. Daha sonra bu molekülleri bozukluğunu anladık. Neyi bozuk? Sonra bu bozukluğu nasıl giderebileceğimizi düşündük. Şimdi mesela kanserde hedeflenmiş gen terapileri var. Şimdi bir protein bozuk biliyorsunuz. Onun genini hedefliyorsunuz. Onu düzeltmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu yaklaşım her kanser tipine uygulanabilir mi? Hayır. O da şu açıdan insan vücudunda genoma müdahale edebilmeniz o kadar kolay değil. Niye değil? Çünkü insan kompleks bir yapı. Yani bir organda milyonlarca sel var, milyonlarca hücre var. O milyonlarca hücrenin her birinin genomuna ulaşıp da o değişikliği yapamıyorsunuz. Yani şu aşamada onu yapamıyoruz. Fakat diyelim kan hücreleri. Mesela şu an kan hücreleri Bir kan hücresi hastalığında şu an son bulunan teknikle, işte CRISPR dediğimiz teknikle dahi bir genin değiştirilmesi, düzeltilmesi ve o hücrelerin hastaya tekrar verilmesiyle hastanın yaşamı iyileştirilebiliyor. Mesela o sorun ortadan kaldırılabiliyor. Ama aynı işlemi mide kanserine yapamıyoruz. Çünkü tüm mide hücrelerine tek tek ulaşıp onları mideden alıp tekrar mideye geri vermemiz gibi bir şey söz konusu değil. Tarihsel olarak düşünürsek, ya dediğim gibi moleküler biyolojiyi şu anki tanımıyla bulunan herhangi bir şeyden ayırmak mümkün değil. Yani her şey molekülle bağlantılı sonuna indiğiniz zaman. Birçok aşıların geliştirilmesi, yani siz belki bir hastalık söylerseniz kafamdan böyle direkt hangi hastalığı seçsem diye de yani kolay değil. Mesela enzimatik hastalıklar, işte mesela glutene karşı alerjisi olan kişilerde bunun fark edildiğinde işte gluten yenmemesi, hani bunların hep çözümsel olarak ne yapacağımızı keşfetmemiz aslında bizim molekülü bilmemiz ve ona göre ne yapmamız gerektiğini anlamış olmamızdan kaynaklanıyor.